Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gladyatör Haydar abinin macerası kaldığı yerden devam ediyor ki Haydar abi görüyorsunuz bize el sallamakta. Üçüncü levele ulaşmayı başarmıştık. Yaklaşık yedi yüz altı birim gümüşümüz var. Henüz altın kazanamadık ama ekipmanlarımızı gayet iyi şekilde donatmış ve Haydar abinin savaşlarda daha iyi mücadele verebilmesi için kendine bir ok satın almıştık ki okumuz da kılıcımız da gayet verimliydi. Aynı zamanda ekipmanlarımız da zaten gayet yeterli düzeydeydi. Birkaç duellonun ardından muhtemelen turnuva açılacak ve Haydar abiyle beraber turnuvaya katılacağız. Babuşlar bu arada Warriors Rise to Glory serisi... Konuşamadım birden. Çünkü aklım şeyde. Birkaç videoda seste e, çıtırdama var. Yani mikrofonla alakalı bir problem var muhtemelen. Mikrofonla alakalı e, geri dönüşü olmayan bir problem varsa mikrofon değiştireceğim. Ama e, birkaç videoda yaptı sadece bu sıkıntıyı. Her videoda yapmıyor ve bir iki dakikalık bir problem yaratıyor. O yüzden problem oluşturuyor diyelim. Yaratıyor doğru bir tabir olmaz. Ee, birkaç dakikalık problem oluşturuyor. O yüzden çok aldırış etmiyorum ama şu an aklımda bir kuşku var misal. Yani acaba ses bok gibi geliyor mu size? Her neyse. Ee, Warriors Rise to Glory serisi hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan logodan abone olabilir. Sizler de ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kartlar kısmından Musa Babuş YouTube kanalındaki Europa Universalis dört serisine ve Samed Güngör Live'daki videolara göz atmayı ihmal etmeyin lütfen. Ki Samed Güngör Live'da da dört yüze yakın video oldu. Her neyse, duellomuza giriş yapalım. Ben de bir kulaklığımı takayım. Savaşacağımız kim? üç ee, Balls. Balls ne demek lan? Benim bildiğim aklıma Balls gelince bir tek Toşbil geliyor. üç Toşbilli Putin Efendi ile mi savaşacağız şimdi? Niye, hadi bakalım, ben hazırım. Ready to go. Bazı mücadeleler zaten görüyorsunuz e, diğerlerine nazaran hafiften daha zorlu oluyor. Kardeş merhaba. Oyun sesini bir açalım mı be? Oyun sesini bir açalım mı be? Kardeşim e, minik bir şunu al bakayım. Aa. Lan sen kimsin dans ediyorsun? Al bunu. Sapanla power shot attı ve ben kaçamadım mı? Bak ben power shot atacağım ve kaçacak. Daha beş birim okum var. Hop. Oo. Oyna oyna devam et. Şimdi ben de oynayacağım. Hop. That dodge. Birazcık seyirciyi coşturalım. Kaçarsın oğlum. Helalim var. Seyirciyi coşturalım ki parayı alalım.
Sen bana taş mı attın? Güzel, seyirci iyi coşmuş vaziyette. Birazcık da biz dans edelim. Benim barı görmüyorsunuz bu arada. Şu an yüzde yetmiş ikide. yüzde seksen üçte. Birazdan kafasına klozet fırlattıracağım onu. Beyler. Linç. Beyler linç. Ohohoho. Anası ağladı, anası. Hop. Ohoho. Bir de kritik yedi. Abi ne yaptık? Double shot mı attık? Yaparanya canın koçum. Canın mı? Alırız. Alırız. Haydar abi yeni bir zafere adım attı. Ve seyirciden gelen paraya bakın. Neredeyse parayı ikiye katlıyor. Bir de kalkan düşürdük. Bir de level aldık. on numarasın. on numarasın. Yeni bir skill point'imiz de var. Bu arada sizin işinize yarayacak kavram soul kavramı. Ne kadar fazla gladyatörün kafaya vurursanız o kadar fazla soul alıyorsunuz ve o aldığınız soul'lar gelecek sefere karakter oluşturduğunuzda işinize yarıyor. Bu arada turnuva açıldı. Haydar abi birazdan turnuvalara katılacak ama skill puanı vermeden önce şöyle bir bakalım. Okun bir üst düzeyi ne kadar? on dört e, şey istiyor. Okumuzu kuvvetlendirebiliriz. Belki becerebilirsek bir tane de minik şey alırız. Önce kalkanı satalım. Ondan sonra bir dönelim. En az on dört agility'ye ihtiyacım var. Agility'mi on dörde getireyim. E, vuruş ihtimalimi de birazcık arttırayım. Sonrasında e, skill'lere gelelim. Skill'lerden neyi açabiliriz şu an? Sanırım e, Bow'un kritik artmasını falan açtık. Şurası dayağa karşı dayanıklılık. Burası altın kazanma. Altın ve item falan filan. Burası da galiba menzilli şeylerle alakalı. Tamam. Şimdi e, tekrardan bir alışverişe gelelim. Şu oku ver bana. Envantere gel. Yeni oku tak. Tekrardan bir şeye gelelim. Shop'a gelelim. iki yüze satılıyor. Kılıç ne kadar peki? bin. bin yüz hatta. Hmm, kılıcı alamayabilirim. Çünkü üç yüz altmış ediyor bu. üç yüz altmış satarsak ne olur? bin yirmi yapar. bin yirmiye de pek bir şey yapamayız. Ama bir kumar kazanırsak, hiç kazanamadık şu zamana kadar ama tavernaya gidip bir tane yüz goldluk kumar kazanabilirsek dilediğimizi yapabilir ve full ekipman girebiliriz işin içerisine. Hadi hayırlısı bakalım. üç vuruş, bir kalkan, bir de e, kuru kafa. üç vuruş çok güzel. üç vuruş çok güzel. yedi canı alacağız heriften. Adamı yedi can bırakacağız. üç vuruş çok güzel efendim. Bir tane kendine, iki tane bana vurdu.
Şu an ilk turun zarları gayet tatmin edici. Zıplat bakalım. üç vuruş. Harika. Şu an harika. Şu an gerçekten harika ilerliyor. İki tane kendine vurdu, bir tane bana vurdu. Oo, onun için kötü bir gün. Bir tane vuruş gelirse kazanıyoruz yüz gold'u. Hadi bakayım. Oo, vallahi geldi. Usta. Çok güzel zar attık be. Vallahi çok güzel zar attık ha. yüz elli gold'u da cebimize indirdik. dokuz yüz on beş gold'umuz var. Şimdi shop'a geleceğiz ama shop'a gelmeden evvel envantere geleceğiz. Kılıcı alacağız. Shop'ta kılıcı satacağız. Buradan geleceğiz. Yeni kılıcımızı alacağız. Envantere gelip kılıcı giyeceğiz ve artık hem melee atağımız çok kuvvetli hem range atağımız çok kuvvetli. Haydar abi kapışmaya tam teşekküllü bir şekilde hazır. Muazzam. Gerçekten muazzam. Gelin dilerseniz turnuvaya girelim. sekiz savaşçı var turnuvada ve turnuva bitmeden kaçma şansımız, çıkma şansımız yok. Haydar abi büyük patates e, Mikail'le kapışacak. Hadi bakalım. Aa, çok güzel. Büyük patatesin doğru düzgün range atağı yok. Kardeşim selamun aleyküm. Ee, okları güzel alıyormuşsun içine. Doğru mu duydum? Evet, doğru duymuşum. Ya sen sapanla bana ne vuracağını zannediyorsun? Burada seyirciyi gaza getirmeye uğraşmayacağım bu arada. Oh. Karşılıklı oklaşmalar. Bir tane biz power deneyelim. Hop. Hadi be. Şunu bir al içine. Şunu bir al. Ay. Yemin ediyorum Legolas gibi tık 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 vurduk. Kardeşim o boynuzları, o boynuzları zaten o boynuzları zaten söküp kendine takacaktın. Çok güzel. Seyircilerin Haydar, Haydar diye bağırdığını duyar gibiyim efendim. Güneşin oğlu, yok, e, Son of God. God tanrı demek, Sun güneş demek. Sun güneş demek değil, son son oğlan demek. Allah'ım, Tanrı'nın oğlu mu? Lakaba bak. Tanrı'nın oğlu Akin. Gel bakayım günahkar seni. Seni bağışlayalım. Sonu sun olarak okudum. Güneşin tanrısı gibi bir şey çıktı ortaya. İngilizcem de kötü ya zaten. Sağır duymaz uydurur misali. Yakıştırdık bir tık.
Kardeş selamun aleyküm. Duyduğuma göre power shot yiyormuşsun yüzde kırk dört ihtimalle de olsa. Vallahi yedi. Kardeşim bir saniye ben bir silah değişeyim. O ne lan? Ye bunu. Ye bunu. Beyefendi hayvan mıyız? Dinlen bir. Üzerimize koşturursa zaten dayağı yiyecek. Oradan kaç. Bir tekme atarsa bize var ya yandık. Arkasına geçmek zorundayım. Şimdi tepiyi atacağım. Gel lan buraya. Hah. Sen orada bir yan kardeşim cayır cayır. Cayır cayır style'a. Aa, uyu bakayım. Yan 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 yan. Güzel güzel tatlı tatlı yan. Dört canı var. Al bunu. Ah biraz fazla aldı galiba. Lan yeşil dev kılıklı. Ne oldu? He? Hepsi de öldür beni. Para yok sana diyor. Geber ulan. Geber ulan, para yoksa gebereceksin tabii. Hayvan herife bak. Ben mi öleceğim? Sen öleceksin. Güzel bak, soul puanında dört kişinin daha canını alırsak sağlam bir şeyler yapıyoruz. Şimdi Toşbil Kıran yanı ile Breaker of Balls. Abi <laughs> Do- doğru değil mi? Şu an doğru anlıyorum. Adamın lakabı Toşbil Kıran. Allah'ım yarabbim. Tamam. Toşbil Kıran yanı ile kapışacağız. Unicorn birincisi Haydar olarak ve kazanan Barbar Şampiyon Vortigern'la çarpışacak. Hadi bakalım. Yani efendi gel buraya. Yine menzilli hata yok. Birazcık barzo beyefendimiz. Ama hallederiz. Hallederiz, sıkıntı yok. Kardeş duyduğuma göre power shot yiyormuşsun. Ay! Çok güzel yedi çocuk. Bir daha ye şunu. Ama bunu yersin artık. Heh, eyvallah. on yedi can. Kardeşim ben bir silah değiştireyim. Vur bakayım. on bir. Ye bunu. Yemedi. Bir heavy atak daha yapalım mı? Yapamadık koçuma. Hmm. Sapla bir. Ama biz de bir tur uyuyalım be. Arrow'u aldın da hayatının hatasını yaptın koçum. yedi canı var. Sok şuna. İşte bu. Bak birini böğründen sokmuşum içeri. Biriniz de para verin ulan. Hepiniz ölmek için sıraya girmişsiniz arkadaş be. Hepiniz ölmek için sıraya girmişsiniz be. Biriniz de para verin ya.
Hiç ne yiyecek ne içecek bu çocuk hiç düşünen yok ya. İtemi nasıl alacağız kardeşim? Şimdi Barbar Şampiyon Vortigern'la çarpışacağız. Sevgili arkadaşlar, Barbar Şampiyon Vortigern milli atağı kuvvetli, armoru da bizden fazla bir eleman. Bu çocuğa biraz bir şeyler oturtmazsak bu çocuk bize oturtabilir. Şunu bir yersin be. Güzel yedi. Dibimize gelme kardeş. Bir daha ye. Ananın yani yüzde yetmiş iki ile nasıl kaçırıyorsun? Al potion'u al. Şunu bir ye. Güzel. Kalkanı neredeyse gitti. Silah değiş. Üzerimize atlayacak. Uyu bir tur. Staminam kendine geldi. Bir heavy atak çak. Oo, götü yarıldı. Güzel. Şimdi bir tane daha çak böyle. Çok güzel kanadı lavuk. Bir dal geri. Bir dal geri. Uyu, o da uyumak zorunda. Staminası yok. Uyuyacak, mecbur uyuyacak. Ye şunu kafana. Abi biz de armut gibi durduk be kardeşim. otuz bir canım var. Ye şunu. Güzel, on beş canı kaldı. Bizim on bir canımız var. Ama staminası yok. Bunu yerse öldürürüm. Ye bunu. Ananınki. Ama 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 ama. Abi. Abi aman dileyelim canımız bağışlansın. Parayı ver. Para yok arkadaşlar. Mecbur öldürecek bizi. Ay. Ay. Arkaya bir de dramatik müzik veriyor. Ulan be. Ulan be. Evet, yeni başlangıcımız bunlar. Yani Haydar abiden bize kalanlar. O zaman bu arenaya Haydar abinin bir akrabası gelsin mi? Niyazi. Haydar abinin intikamını almaya gelecek Niyazi. Niyazi. Abi Niyazi. Nerede nerede benim aradığım lakaplar? Abi Ni- Niyazi the <laughs> Toşbil koyacaktım adını ama. Abi Niyazi Toşbil Kıran. Niyazi Toşbil Kıran, tamam mı? Niyazi abi Haydar abiden böyle daha bir kara tenli. Ama böyle dur bir saniye, açık tenli olsun, açık tenli olsun. Niyazi abi Asya'dan geldi, tamam mı? Niyazi abi Asya'dan geldi. Şöyle bir Asya'dan geldiğini belli edecek bir şey, şey bıyık böyle. Hani hafif böyle bir Çinli tarzında, anladın? Hafif bir şey tarzında böyle çekik göz yok mu dayı? Dayı çekik göz ver bana, çekik göz. Jing ve Yang. Mavi olsun. Yok be- beyaz yok mu?
Abi Niyazi abi dengeye inanan bir insan, tamam mı? Hani her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde de bir iyi var sloganında. Heh, Niyazi abiye de şöyle bir şeyi çekeriz. Asya'dan intikam almaya geldi Niyazi abi. Bağrında da katana çiziği var. Niyazi abi bakalım ne yapacak bizimkilere. Ee, abi şimdi bak. Armut gibi agility gittik. Dodge gitmedik. Karakter hiçbir şeyde kaçmadı. Aa, açtı bağrını böyle vur baba diye. Öyle olmaz. Öyle olmaz babacığım. Birazcık dodge çalışacağız. Birazcık da şey çalışacağız. Biraz stamina var bakayım. yirmi beş stamina iyi. Health'te on health olsun artık. Ne, neyle uğraşacaksak. Abi dodge yüzde otuz. Hit yüzde otuz. S T R ver ya. Paso S T R ver. Bu sefer yani alacağım kılıcı, kalkanı, zırhı, baltayı kafasına yaracağım böyle heriflerin. Güzel. yüzde otuz kaçma ihtimali, yüzde otuzda isabet tutturma ihtimalimiz var bonus olarak. altı S T R iyidir baba. Yardır. Skill'ler. Para artı dayağa karşı dayanıklılık. Para artı dayağa karşı dayanıklılık. Baba. Niyazi abinin intikamını almaya geldik, anladın mı? Şey Niyazi diyor. Haydar abinin intikamını almaya geldi Niyazi. Niyazi Toşbil Kıran. Hadi bakalım. Hadi bakalım birader, siz bizi Haydar... O Haydar abimi alan şampiyonu var ya, barbar şampiyonu, onu, onu çırpacağım onu ya. Onu çırpacağım ya. Gel lan buraya. Yalan bunu. Yalan bunu ağzına. Pembe saça maça bak, saça başa bak, saça başa. Ne kadar para veriyorsun? doksan bir dukat. Sol kasacağız zaten elbet. Ah! Ah! Haydar abinin intikamı alınacak. Haydar abime kalkan eller kırılacak. Haydar abime kalkan elleri kıracağım ben. Dur bakalım şurada bir zırhlarımızı falan giyelim. Ama agility silahı vermişsin. Ama agility silahı vermişsin abi. sekiz S T R istiyor baltada. Şimdilik şu ormancı baltasını ver bana. Şunları da bir sat. Giy şunu. Zırhı mırhı sonra alırız şimdi bak. Zırhı ikinci levelde, üçüncü levele kastığımızda şu an level iki. Level üç yaptığımızda zırhı şunlardan alacağız.
Level beş yapamadık ki hiç. Level üçte şunlardan alacağız. Şimdilik bir levellik bir şeyler giysek mi? Armor lazım olur mu acaba? Abi kafalık artı armor. Şimdilik sadece kafalık taksın yeter, tamam mı? Kafalık taksın yeter, ne olur ne olmaz. Duello'da feedlemeyelim diye. Baltayı boşa aldık o zaman. Bir saniye. Kaç balta istiyordu ciğerim? Balta kaç istiyordu? sekiz. Ulan on iki yapar büyük baltayı alırız. Birazcık idare edelim. on iki yapar büyük baltayı alırız. Şimdi dokuz buradan geldi, tamam mı? Diğer levelde beş puan daha gelecek ya. üçünü buraya vereceğiz. Baba bir dodge bir hit chance ver. Tamam. Skill gelmedi mi? Skill geldiğinde hallederiz, dur. Çık bakalım bir meydana. Şu çocukları bir çırpalım. O şampiyon var ya, barbar şampiyonu. O öldü artık. Birader hiç alay etmeyle falan uğraşamayacağım. Açıl susam açıl. Rushlayacağız bundan sonra. Haydar abinin intikamı alınacak. altmış bir mi? Sadaka mı veriyorsun oğlum? altmış bir altın falan teklif ediyor ya. Sadaka mı veriyorsun lan? Halkı pek coşturamadık ama olsun. Olsun, şu soul puanları da önemli. Sadaka mı veriyorsun lan? İte bak. Üstüme iyilik sağlık. Bir düelloya daha girelim. Level alırsak itemlerimizi falan dizelim. Ondan sonra ufaktan bölümü sonlandırırız. Şu an bak e, güzel bufflarımız var. Tuzaklar muzaklar olacak galiba bu map'te. Bu eleman da birazcık kırto. Ama bu elemanın da altı kalkanı var. Bakalım hallederiz. Götün başın ayrı oynamasın çocuk, geliyorum. Seni ağzına tükürdüğümün. Vay. Lan. Bir dal bir uyuyalım. Lan Hobbit. Hadi bakayım. Ne güzel yarıldı öyle kafası. Bir dal daha uyu bakayım. Şimdi senin babanın bacağına tükürdüm çocuk. Ya paran ya canın koçum. Ya paran ya canın. altmış beş mi? Sadaka mı veriyorsun?
Ya azıcık azıcık para veriyorlar. Bizim de bir onurumuz var ya. Güzel. Yeni levelimizi aldık. Sol leveli de alıyoruz ha. Güzel. Niyazi abi Haydar abinin intikamını alacak. Şunu ver bakayım. Birazcık enerji ver ya. İki adım atıyor. Karakter tıkanıyor. Bir de dodge şansı ver. Dodge değil. Vuruş şansı ver anam. Gel bakayım skill'lere. Kardeşim şunu da bir alalım. Gel bakayım shop'a. Envantere gel. Önce bir şunlar satılacak. Şunları bir sat. Önce baltayı al. Ondan sonra on armor. dokuz buradan. on iki buradan. Z- seti tamamlarız. Seti tamamlarız. Çok bir acelemiz yok. Setin neleri eksik? Omuzlukla ayaklık eksik ya. yedi yüze halloluyor o iş. yedi yüze halloluyor. Bizim Niyazi abi iyi geldi bize. Evet babuşlar, dilerseniz videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Artık Toşbil Kıran Niyazi Haydar abinin intikamını alacak mı? Hep beraber göreceğiz. Gelecek bölümde turnuvaya gireceğiz ve o barbar şampiyonun icabına bakmaya çalışacağız. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.